Arkadaşlar bahçe yağmur yağdı ya bu sene Ankara'ya pek serin gitti. Onun için semizotlarına bakar mısınız? Çayır gibi semizotu çıkmış. Şimdi ben bunları toplayacağım böyle taze taze. Gözleme yapacağım, gözlemeye koyacağım, börek yapacağım. Oğlum salatasını çok seviyor. Salata yapacağım, yoğurtlayacağım. Sarımsaklı yoğurduna salatası çok güzel oluyor. Çok taze taze arkadaşlar. Bu semizotunun vitamini bir balıkta varmış. Bir de semizotunda K vitamini. İşte Rabbim böyle her yerde yetiştiriyor bunu işte. Bunlar da oluyor. Bunlar da oluyor. Böyle elmalarda, üzümlerde. Arkadaşlar gözleme yapacağım şimdi. Semizotundan. Hamurumu yoğurmaya başladım. Böyle sadece tuz koydum. Başka bir şey koymadım. Un, tuz, su. Topladığım semizleri gözlemeye koyacağım arkadaşlar. Böyle doğruyorum içine. Biraz da soğan doğrayacağım. Peynir katacağım içine. Şimdi bunlarla gözleme yapacağım böyle. Yapmaya başladım arkadaşlar gözlemelerimi.
Taraf çok yanıyor da.
İçindeki pişmeden yüzü yandı.
İçinde bir şey yok ki şeye pişecek. İçine kuru soğan, peynir, semizotu, bir de kırmızı biber vardı arkadaşlar. Ondan doğradım.
Evet arkadaşlar, gözlemelerimizi yaptık. Çayımız demlendi. Kayısılarımızı topladık. Her şey çok güzeldi. Rüzgar bizi biraz rahatsız etti ama artık rüzgar çok esiyor bugün. Videomu beğendiyseniz yorum yapın. Yeni yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın.